Evet, şimdi ben size kullandığım yazıcıları göstereceğim. Bakın iki tane yazıcı kullanıyorum. Şöyle gösteriyorum ve bunun özelliklerini ve alınmalı mı alınmamalı mı artı yönleri ve eksi yönlerini anlatmaya çalışacağım. Yani deneyimlerinden bahsedeceğim. Şimdi ben önce şundan başlayalım. Bu sadece A dört yazdırıyor. Meşhur H P'nin LaserJet P on bir sıfır iki. Fakat bunun üretimi yok. Şöyle açtığımızda bu tonerle, yani lazer yazıcıyla çalışmaktadır. Lazer mantığıyla çalışmaktadır. Bunun kartuşu yok. Tabii şöyle toneri çıkardığımda şöyle burada bir toner var. Bu toner orijinali değil. Orijinali sakladım ama hiç de gerek yokmuş. Orijinali çöpe attım. Çünkü orijinalleri on yeni muadil aldım. Muadil baya oldukça ucuz ve ekonomik. Orijinalleri doldur boşaltı yapmaya da gerek yok. Direkt çöpe attım. Bu açıdan avantajlı. Yaklaşık olarak yani ben bunu kaç yıl oldu? sekiz yıldır kullanıyorum. Maşallah taş gibi bir yazıcı. Hiç hata vermedi. Hiç bana mısın demedi. Çok da ekonomik bir yazıcı. H P'nin sanırım H P yönünden biraz şeyimiz var, şanssızlığımız var. Yani H P bilgisayarlarda da çok kötü. Yani benim deneyimden bahsediyorum. Fakat bu yazıcı da çok iyi. Bunun farklı versiyonları tabii ki üretiliyor şu an. Bu yok. Fiyatını da bilmiyorum. Siz bakarsınız. Şimdi şuna bakalım. Evet, şurada bir Canon A üç yazıcı var. Bu tam bir baş belası oldu benim için. Öyle söyleyelim. Yani iki yıldır bende toplamda on sefer çalışmadı. Çalıştıramadım. Bunun dezavantajı şu. Şöyle açtığımda A üç tabii ki bu. Şimdi burada kartuşlar var. Bakın şöyle kaldırdığımızda bunun altında baskı kafası var. Baskı kafası. Bu yazıcının şu an bu baskı kafası tıkanmış. Şimdi ben bunun baskı kafasını şöyle şu tarafta, neyse ses çıkarmayalım. Bunun altında çıkardım, temizledim de fakat hatta şöyle bir çıkarmaya çalışabilir miyim acaba düşünüyorum. Çıkarabilir miyim? Herhalde çıkarabilirim gibi. Evet, şöyle bir çıkaralım. Toplam beş tane kartuşlardan. Tabii bu kartuşlar da doluyor. Bunlar orijinali. Tabii şimdi bunlar bu, e, orijinali satın almak istediğimizde bunlar çok pahalı. Neredeyse yazıcı fiyatına denk gelmektedir. İşte burada şöyle bir çıkarmaya çalışırsam işte şu baskı kafası aslında çektiğimde gelmesi lazım. Evet, sanırım herhalde şunu mu kaldıracaktım? Evet, şöyle kaldırdım. Evet, geldi. Bakın şöyle geliyor. İşte geldi. Bu baskı kafası arkadaşlar. Görüldüğü gibi şurada siyahta tıkanıklık var ve bu siyah yazmıyor. Şimdi ben bunun orijinali araştırdığımda bu yazıcının yarı fiyatı. Yani bu yazıcı şu an bin dört yüz lira. Fakat bunun fiyatı yedi yüz elli sekiz yüz lira. Bu parça tek.
E şimdi bu müşteri memnuniyeti olur mu? Hayır, olmaz tabii ki. Çok pişman olduk. Bunun muadilleri var, örnekleri var. O da üç yüz elli lira ama şimdi bu tıkandı, e, haliyle o da tıkanacak. O yüzden bu yazıcı hiç verimli görünmüyor. Hiç verimli değil. Bunu yerine şöyle koymaya çalışayım. Evet, şöyle, evet geldi yerine. Yerine koydum. Bu açıdan yani hiçbir şekilde kartuşlu yazıcı tavsiye etmiyorum. Yani şöyle kartuşlu. Bunun yandan dolan yeni modelleri de var. Daha doğrusu yan tarafta şey olan, ne diyorlar? Ee, mürekkep ne diyorlar da depo ya da bitmeyen kartuş diyorlar. Evet. Bitmeyen kartuş diyorlar. Bu bitmeyen kartuş şeklinde olanları da var. Yani mürekkepleri şöyle şu sol tarafta böyle şeyleri var. Küçük küçük mürekkep yerleri var. Onlar da yeni nesil yazıcılar. Hiç fark etmiyor yani sonuç itibariyle. Çalışma mantıkları aynı. Yani burada baskı kafası, baskı kafası var. Bu tıkanıyor. Yani sürekli bu yazıcıyı kullanmak zorundasınız. Her gün çalıştırmak zorundasınız. Ya ben her gün çalıştıramadım. Yani toplamda iki yılda çok az bir çıktı aldım. Almasına rağmen bakın pırıl pırıl yani. Bakın halen etiketleri üzerinde. Çok pişman oldum. Siz siz olun. Yani sadece bu değil. E, farklı modellerin de mesela BİM'de, A yüz bir'de, Şok'ta yüz lira, iki yüz lira yazıcı satılıyor. E tabi siz o yazıcılarla on on beş çıktı alıyorsunuz. E, onun yerine kartuş alacaksınız. E, kartuşa yazıcı da yazıcı fiyatına. Bu da çok yazık olmaktadır. Evet, önereceğim bunlar. Yani benim söyleyeceklerim. Bunun markasını gösterelim şöyle. X altmış sekiz elli. Bu böyle kocaman bir yazıcı elimde kaldı. Ne yapacağım ama bilmiyorum. Benim söyleyebileceklerim bunlar. Sizin merak ettiğiniz şeyler varsa sorun. Ben yardımcı olmaya çalışacağım. Hoşça kalın.